Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün bugün spor yok vlogumuzda. Daha doğrusu spor var tabi. Her şekilde var. Çünkü şimdi Açık Radyo'ya gidiyorum. Orada Alper'le Elena'nın konuğu olacağım. Biraz muhabbet edeceğiz böyle. Lay lay loy loy yapacağız. Sonrasında da çok güzel bir parti var. Parti değil de böyle değişik bir şey. Madalya partisi gibi bir şey. En güzel madalyanı kap gel demişler. Ona gideceğim ondan sonra. Tabii bunların hepsini yapmak için öncelikle vapura yetişmem lazım. dört dakika var. Hadi bakalım. Evet, yetiştik. Uf, biraz koştuk ama. E bunun için spor yapıyoruz tabii. Evet arkadaşlar. Alper burada. Elena içeride. <laughs> Şimdi burada ilk radyo yayınıma çıkacağım Asla Durma olarak.
Elena son makyajını yapıyor. Ciddi misin?
Tabii canım, daha, daha ne olacak?
Oo, tamam, çok güzel.
<laughs> Burada biraz lak lak muhabbet edeceğiz.
Çok güzel. Süper.
Bunu Açık Radyo'dan dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii bu ne zaman yayınlanacak bilmiyorum ama <laughs> şimdi.
yirmi dokuz Mayıs'ta e, bu program olacak.
Ha.
Saat on dokuz otuzda banttan artık yayın yapıyor olacağız.
Ha. Evet. Onu bak o tarihte izleyebilirsiniz. Elena da geldi. <laughs> Hep siz mi kaydedeceksiniz burada? Hı.
Açık Radyo doksan dört nokta dokuz Yeter Ki İste programından herkese merhaba. Ben Alper Dalkılıç ve bugünkü konuğumuz Asla Durma vlogger hazırlayıcısı, triatlet, muhteşem sporcu Fatih Topçu.
Ve ben Elena Polyakova.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin Fatih.
Hoş bulduk.
Çünkü inanılmaz bir hikayesi vardı. Onu biraz anlatır mısın bize lütfen? Çünkü inanılmaz güzel bir örnek hem yetişkin insanlar için hem de çocuklar için. İstedikten sonra ve kendine spor vererek insan neler yap- yapabilir? Onu bize anlatır mısın lütfen?
Aynen öyle. Kısaca bahsedeyim. Bundan on sene önce ben çok başarılı bir kaza geçirdim. Motosiklet kazası. Bir sonraki sene yeni hedefler koydum. İşte Budapeşte'de de yarıştım. Budapeşte'de de bir anda derecemi beş sıfır beşe çektim.
Sonraki e, Gloria'da bir daha yarıştım. Bu sefer dört elli üçe çektim. Yani bir senede bir saat geri şey yaptım. Evet arkadaşlar, böyle şahane bir... Onun bir kısmını verdim size. Şimdi hepsini vermedim tabii. Çünkü burada hepsini seyrederseniz radyoda ne dinleyeceksiniz sonra. Onu ne zamandı?
yirmi dokuz Mayıs'ta program, e, gerçekleşecek. Saat on dokuz otuzda doksan dört nokta dokuz Açık Radyo'da.
Şöyle göstereyim.
Evet.
Burada izleyebilirsiniz. Çok çok keyifli muhabbet ettik. Teşekkür ederim size arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz. Ve asla durmayın.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Çok keyifli bir radyo programı yaptık arkadaşlar. Şimdi de işte öğlenki madalya partisi var biliyorsunuz. Madalya şeyi demiştim sabah. Şimdi ona o zamana kadar da bol zamanım oldu. İki saatim falan var şimdi. Hazır buraya gelmişken de Trek'e gideyim bir kahve içeyim dedim. Gelip size bir bisiklet tanıtacağım. Daha doğrusu İzzet abi tanıtacak. Şimdi merhabalar. Şimdi şey, e, bu bisiklet benim ilk bisikletim. Yani ben de bu F serisine bu seriyle başlamıştım. Çünkü bu city bike her yerde kullanabileceğim bir bisiklet.
Ee, bu aslında benim de ilk bisikletim. Uzun yıllar bunu kullanıyorum. Ee, çok uzak yollara da gittim. Bilmediğim yerlere de gittim. Hiçbir problem çıkarmıyor. Hatta o kadar akıcı ki diğer markalarla beraber giderken onlar pedal çeviriyor. Ben hiç pedal çevirmeden böyle kayıp gidiyor.
Hı hı.
Ee, çok keyif veriyor bana.
Ben de ilk aldığımda mesela Kadıköy'den Kilyos'a gidip gelmiştim bundan. Yani olur mu olmaz mı derken bayağı çok rahat bir şekilde gidip gelmiştim yani.
Gidilir, gidilir. Ben Gö- Göktürk'e gidiyorum buradan.
Hı hı.
Ortaköy'den Göktürk'e gidiyorum. Valla e, şimdiye kadar bir, tek, bir kere lastiğim patladı.
Hı hı.
E, lastiği bile kendisi yapıyor bu fabrikanın bütün e, bisikleti tek bir fabrikadan çıkıyor.
<laughs> Hı hı.
Shimano hariç tabii. Shimano.
Ayna kolu falan Shimano'nun.
Ayna kolu Shimano'nun. Evet.
Böyle.
E, vitesi Shimano. Bir de Mega Range sistemi var yani viteste. Ben Barbaros çıkarken şu büyük dişliyi kullanıyorum. Şöyle ki hemen bakın büyük dişliye saniyede geçer.
Ha, bayağı farklı mesela.
Hemen geçti.
Oo. Hı hı.
Bu e, oldukça beni rahatlatıyor. E, ara vermeden o Barbaros'u çıkıyorum. Evet, biraz yavaş çıkıyorum ama çok rahat çıkıyorum.
Hı hı.
Paslanmıyor. E, çünkü e, bir bisikletin en önemli şey, e, özelliği insanları yokuşta yormaması. Yormaması ne demek?
E, şu borunun pedala baskıyı arttırdığı zaman şu yanlara doğru esneme oluşursa verilen enerjinin yüzde kırkı heba olur.
Hı hı. Boşa gidiyor.
Arka tekerleği iletemiyoruz.
Heba gidiyor. Evet.
Bu şasenin yapısı zaten NASA'nın bir geri dönüşümden elde ettiği bir boru.
Hı hı.
Bu sayede e, çok rigid dedikleri molekülleri ters yöne çevrilmiş bir metalden yapılıyor. Zaten Trek'i trek yapan bu. Bir de bütün e, parçaları hep aynı yerden çıktığı için uyum çok daha fazla.
Hmm.
Biz buna güvenerek e, sattığımız her bisiklette hayat boyu ücretsiz servis veriyoruz.
Tamam. Evet, Trek'in bir özelliği de arkadaşlar hayat boyu şey garantisi var.
Evet. Amerika şu şaseye gerçekten hakiki manada garanti veriyor.
Evet. Ya çünkü şeyden dolayı yani bu bozulsun hayat boyu şey değil, bozulmayacağını bile bile veriyor adam, yoksa niye hayat boyu versin ya?
Bir şey olursa tabii tabii tabii.
Bozulmaz mı diyor yani.
Yani o kadar güveniyor. Biz de artı olarak ki e, dünyada böyle bir uygulama yalnız bizde var.
Evet. Hı hı.
Biz güveniyoruz ve e, ücretsiz servisi devam ediyoruz.
Hı. Servis de ücretsiz oluyor tabii.
Evet, evet. E, tekerlekleri sökmek, takmak çok çok basit.
Yani.
Tek bir levyeyle e, şu
Hı hı. Bu bisiklet dediğim gibi arkadaşlar city, city bike olarak geçiyor ve istediğiniz her yerde kullanabiliyor. Yani tam orta model aslında. Şehir için süper model.
süper, süper.
Yani bunu e, dediğim gibi işte doksan kilometre yol da yapabilirsin bundan. Ya da işte işten eve giderken bunu kullanabilirsin.
Evet,
Yani şeyle, road bike'la M T B arasında bir model ve bu yedi sıfır bu serinin başlangıç modeli.
evet. Başlangıç modeli.
Yani yoksa şu da var mesela. Bu bir, bir tık üstü mesela bu.
Bu da var. Bunlar da F X. Ee, mesela vitesi biraz daha fazla oluyor. Burada yirmi bir vitesten bahsetmiş olayım.
Ha, evet. Hı hı.
Onlar yirmi yedi vites oluyor. Ee, bu direksiyon içinde bir süspansiyona benzer bir icat yaptılar. Daha yumuşak e, e, tutulabil-, tutulabiliyor.
Hmm.
E, şu metalleri daha hafif kullandılar. E, biliyorsunuz burada ters orantıdır. E, hafifledikçe bisiklet artıyor fiyatı.
Evet.
Bu oldukça uygun bir fiyatı var.
Ne kadar bunun fiyatı nedir?
iki bin iki yüz lira.
iki bin iki yüz lira. Evet, şöyle fren sistemi şöyle.
Anlatılacak çok şey var. Mesela e, şurada bu sene bir Bluetooth yuvası ilave ettiler.
Hmm, bizim road bike'lardaki gibi.
Oraya, evet, oraya sensörü koydu, koyduktan sonra e, cep telefonunuz e, kilometre saati haline geliyor. Yaptığınız yolu sayıyor.
Ha. Uuu, süper.
Harcadığınız kaloriyi görebiliyorsunuz, mesafeyi görebiliyorsunuz, e, hızınızı görebiliyorsunuz.
Direkt bisiklet bilgisayarı olarak buradan telefonu kullanabiliyoruz o zaman yani.
Evet, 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 evet.
Buraya bir aparatla bağlarsın, böyle tık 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 hepsini oradan görürsün yani.
Tabii isterseniz oradan da okunabiliyor.
Hı hı. Nerede de öyle. Road bike'larda da öyledir.
Evet, e, road bike'lar, evet.
Onun şeyi vardır, onun artı bir ufak bir şey ödeyince onu oraya güzel bir şey takılıyor ve böylelikle yani şöyle dışarıya dışarıya bir şey takmıyorsun.
Evet, evet.
Hepsi içinde oluyor.
Hepsi içeride, yani aerodinamiğini bozmuyor.
Evet.
Selesi son derece yumuşak ve hafıza dedikleri bir şey ilave ediyorlar. beş altı kilometre sonra kim oturuyorsa bisikletin e, selesi kişiye özel e, kemik yapısına göre uyum sağlıyor.
Hmm.
O da rahatlatıyor.
Evet, evet.
Sürüşü.
Silver Alpha.
Evet. Silver e, oluyor. Bir de işte yedi bir yedi iki e, silver olarak geliyor.
Hı hı.
yedi üç gold olarak geliyor. Mesela bu yeşilde gold e, alfa metalik var.
Bu değil mi?
E, o da hafifletmek içindir. Ve inanın şöyle söyleyeyim. Şu boruyu keseyim veya onu keseyim. Yani gazete kağıdı daha kalın kalır.
Hmm.
Ve ona güveniyor bu fabrika.
Ona göre.
Ona göre hayat boyu garanti veriyor.
Şuradaki de yedi beş galiba değil mi?
Ee, yok yedi dokuz bu.
Ya o başka mı?
Bu karbondan yapılmış bu.
Ha. Ha bu da karbon.
F X'lerin, F X'lerin en üst, daha üstü yok.
En üst modeli de bu.
yedi dokuz diye geçiyor bu. Ee, kaynak yok gördüğünüz gibi, tek parça karbon.
Hmm.
Bütün komponent olduğu gibi yol bisikleti, yani ra-, race bike gibi. Ama direksiyonu bu direksiyondan kullanılmış.
Hı hı.
Ee, amatörler de kullansın diye.
Bunun fiyatı
Bu on bir bin lira.
on bir bin lira.
Evet.
Tabii işte arada o karbon fark ettiriyor tabii.
Evet. Karbon. Evet, evet.
Ama bu da yani hiçbir zaman üzülmeyeceğiz bir bisiklet yani net olarak söylüyorum ki yani kendim kullandım diye söylüyorum yani.
Ve bu da başlangıç için. Yani ya bundan sonra insanlar buna güveniyor. Daha üst modele geçe, geçi, cesaret veriyor.
Tabii. Tabii ya işte ben bunu kullandım kullandım sonra dedim road bike'a geçeyim.
Evet.
Emonda'yı aldım ve yani bu, bu fiyata alınabilecek en güzel bisikletlerden biri açıkçası.
Evet, evet.
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun.
Memnun oldum.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir şey yaptık. Şimdi daha sonra başka modelleri de deneyeceğiz burada. Şey yapacağız, tanıtacağız. Başka başlangıç modellerini de göstereceğim size. Onu daha ileriki videolarda olacak. Evet. Bugünlük bu kadar. Hadi yarın görüşürüz.